Herkese selamlar gençler, ben Fetris. Bugün sizlerle birlikte nasıl Fatih olabileceğinizi anlatacağım. Şöyle ben e, öncelikle e, Miramar'da şu anlık bu haritada Miramar'da oynuyorum. Şu anlık Taç iki kademesindeyim. Ta, Taç e, ikinin başlarındayım. Şu yüzden, çünkü e, yaklaşık bir saat önce falan eksi otuz yedi Meren geldi. Sinir oldum. Onun için şu anlık Miramar'da takılacağım bir taç kademelerinde falan. Taç bire geçtiğimde belki e, Era, Erangel'e geri dönebilirim. Şu anlık e, birçoğunuzun bilmediği bir yerdeyim. E, her yeri kapalı olan bir odadayım. E, buraya girmek çok basit. Yani çok basit derken bil, e, biliyorsanız kolay şekilde girersiniz. Alan geldi. Bir durduğum nokta şurası. Abi şurada adam vardır. Oo, bagili var. Abi cidden çok büyük sıkıntıdayım ya. Adamı aldım. Abi adamı çok büyük şerefsizlik yaptım da. Hiç. Sıkma bana, sıkma bana. Abi ölüyorum. Ben ölmek için çok gencim ya. Beni öldürmeseniz olmaz mı? Yanımda karlı biri sıktı. <laughs> Abi bekledim, belki beni görür falan dedi. Görmedi ya. Cidden kötü oldu. Beni görür bakar diye baktım da olmadı. Kitim var, benim için sıkıntı değil. Alana giderim diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Şu kitin birini basayım. Durma be kardeşim.
Alana acaba girebilecek miyiz ki? Şu an onu merak ettim. Ve alana girdik. Nice abi. Allah çok şükür bu alanımıza da girdik. Dalma buraya kardeşim. Yok burada kimseye ekmek. Abi cidden ya Miramar'da biraz güzel de inşallah temiz puan verir ya. Geçen sanırım Miramar'da on altıncı mı ne olmuştum? Bana eksi e, eksi verecekti. Puan koruma kartım gitmişti. Çok iyi hatırlıyorum. Bu belki şu an e, alan alana giremeyebilirim. E, bir baktım ki e, hızı değiştirmem kapalı kalmış. Kötü oldu. <laughs> Alana inşallah girerim. İlk beşe çok girmek istiyorum cidden. Çünkü benim bildiğim hani biliyoruz hani ilk beşe girebilirsem, konuşamadım kusura bakmayın. E, ilk beşe girebilirsem çok temiz puan alabilirim cidden. Uf, bir kill daha. Abi üç yerden iki. Abi ilk beşteyim. Ne olacak acaba ya cidden? beş tane leşim var. İlk beşteyim. Bakayım win yapabilecek miyim ki? Cidden ya.
Şu önümde adam var. En tek sıkıntıya sokan tek şey bu. Ama eğer ki şöyle yapabilirsem o adam bence beni görmez artık buralarda. İnşallah. Şu intikamımı almak istiyorum ben ya. Şurada bana sıkan. Şu. Hadi bakayım. Ne oldu? Şu anda yerim gerçekten çok iyi. Ee, bir kişi daha ölecek. O şu karşımdaki olacak. Çünkü alana hiç onu geçirmeye hiç hedefim yok. Hızı değiştirmem bakta kalık. Çok kötü ya. Ben hiçbir şekilde açımı göstermeyeceğim. O adam alana girmeye denesin bakayım. Sek abi sek, ben mal değilim. Kusura bakma. Ben mal değilim. Hiç gösterecek kadar. Hadi bakalım. İyi olan kazansın bro. Hop. Tamam abi, biz kazandık bence.
Ha, kör oldum, bayağı kör oldum ama winimizi yaptık ya. Abi cidden çok güzel. Abi yes. Ya cidden ya. <laughs> Çok mutluyum. Acaba kaç puan alacağız ya? İnşallah bir artı yirmi beşin üstünde alırım. Artı yirmi beşin üstünde alırsam yani çok mutlu olurum. Artı yirmi dört abi, çok sıkıntı yok. Daha deminki puanımı topladım. Hemen hemen eksi yedi puanımı topladım sayılır. Ee, arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.